gece yapılan gece daha zor ibadet yapılır. insan için de daha zordur. Onun onu gece ibadetini yapan insan gündüz günden kat kat daha fazla sevaba nail oluyor. Bir rekat Ahmet Bedev Hazretler derdi bir rekattan gündüz namazından daha faziletlidir diyoru Ahmet Bedev Hazretleri Bedev Hazretleri Mısır'da metondur her tarafta onun sevdikleri ona tabi olanlar çoktur bizim burada da onun himayesinde onun sefir olarak biz de onun dergahında kalıyoruz. İşte onun tecellisi büyük mevliyalardandır. Çok sevenleri vardı. Çok ona tabi olanlar çoktu. Tabi her vakit tecelli değişiyor. Burada az olsa bile bizim e, onun himayesinde, onun bereketi olur inşallah. Bunun i̇şte bu güzel bir sözü e, gündüz ibadetinden gece ibadeti bir rekatı bin rekatına bedeldir diyor. Gece ibadeti. Gece ibadeti nasıl yatmadan önce abdest yatmak için abdest alıp iki rekat namaz kılan kıyam-ı yapmış olur. Ondan sonra sabah namazından biraz önce kalkıp teheccüd namazı kılıp başka nafileler kalabilirse onlar da her birisi gece ihya etmiş olur insan. Onun fazileti Allah indinde mahfuzdur. Kendi ne kadar veriyor, hesabı Allah indindedir. Dua da, geceleyin insanlar uyurken teheccüd vaktinde yapılan dua da makbul olan dualardandır. Allah Azze ve Celle onun ecrin hesabını hem dünyada hem ahirette verir. En mühim şey olan insanın huzur bulması için bunlar yapması lazım. Farz değildir. Nafile şeyler de ama nafile insanın manevi ruhani kuvvetini çoğaltır. O da vücut maddi kuvvetten daha mühimdir. Çünkü manevi kuvvet insanın nefsini terbiye etmesine vesile olur. O olmasa vücudunu istediğin kadar yedir, içir, her türlü vücudun arzu ettiği yap. O bir fayda etmez. O çünkü hayvanlar da aynı şekilde yiyip içip semerler. O kadar bir manevi bir fayda olmaz. Onun manevi fayda için en azından geceleyin namaz gece namazına kıyamindeyiz. Yatmadan önce iki rekat sabah namazından önce de iki rekat, dört rekat sekiz rekat ne kadar kılabilirse en azından iki rekat kılsın. O da bütün gece yalmış gibi olur. Onun faydası haddi hesabı yok. Allah e, herkese nasip etsin. Kolaylık olsun. Çünkü o insan kalkamıyor, edemezler o da bir nefsinin ağır basmasından dolayı insan kalkamıyor bazen. Onun için nefsini mücadele edip sabah namazdan en azından bir 15-20 dakika bile önce kalkıp da yapsa Gene olur. Hatta namazı kılmadan, sabah namazını kılmadan önce gene vakit girmiş olsa bile gene teheccüd niyet etse gene olur Allah'ın izniyle. Allah yardım etsin. Kuvvet versin inşallah. Wa min Allahi El-Fatiha.